Tamam biliyorum. Tamam başlattım.
Böyle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşinin bunu challenge'ı. Biz kardeşiz.
Ben de. Haydi bir, iki, Üç.
Haydi dedim Melis.
Gözler kapalı.
Arkadaşlar kardeş değil.
Başla. Melis. Hatice. Asel.
Oy. Ve kamerada Azra.
Arkadaşlar şöyle. Hadi bulma challenge'ı 1, 2, 3 başlasın.
Asel, Azra, Melis, Melis, Melis,
Asel Azra.
Le, ben bana bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza like atmayı unutmayın.
Şuraya geçin şu odaya.
Dur bir ver, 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 ver.
Bir dakika geçtim.
Dur, dur, dur. Dur. Telefon aldım. Arkadaşlar video bitmiştir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.